Geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bugün özel bir gecedeyiz. Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle bu gece için?
Evet. Vallahi çok heyecanlıyım. Akbank benim 2 senedir dahil olduğum bir aile ama 75. senesini doldurmuş, çok köklü. Gerçekten yaptıkları şeylerle hem gençlere hem topluma ilham olan çok güzel şeylere imza atan bir marka. Ben de bunun bir parçası olduğum için ve bu gece Akbank'ı temsilen burada olduğum için çok mutluyum.
Hı hı. Hemen birazcık da efendim ten renginizden bahsedelim. Tatil nasıl geçti? Gayet de güzel geçti de gözüküyor ama.
Güzel güzel, çok şükür güzel geçti. Vallahi şöyle bir 3-4 gün en azından rengim kırılsın diye.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Şimdi tekrar gerçekten yarın Urla'da setimiz başlıyor.
Hı hı.
Ailenin setine aslında çıktılar onlar, 2 gün oldu. Ama ben bu gece sebebiyle bir gece daha kaldım.
Hı hı.
Bu gece dönüyorum Urla'ya ve yarından itibaren artık aile başlıyor inşallah.
Sete geleceğim ama efendim Yunanistan tatiliniz de çok konuşuldu. Yunanistan bu sene ünlülerimizin çoğu Yunanistan ve yurt dışına tercih etti. Bu tercihinizin sebebi nedir?
Vallahi ben 8-10 senedir gidiyorum.
Hı hı.
Bana Yunanistan'ı sevdiren çok sevdiğim Özlem diye bir arkadaşım vardı. Onunla Yunanistan'da ilk zaman geçirdiğimiz yıldan beridir düzenli olarak aslında yaz tatillerimi oralarda geçirmeyi seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sebebi yok ya, bilmem, öyle herkes için başka şeyler ifade ediyordur ama ben sevdiğim bir yer benim Yunanistan.
Hı hı. Hatta bir fotoğraf da çıktı. Gizemli beyefendi diye verildi efendim. Kimdir sizin ağzınızdan öğrenelim en azından.
Yok ya, biliyorum hepiniz gerçekten şoktasınız. İnan ben de şoktayım. Nasıl oldu bu kadar zaman ben de bilmiyorum ama yok. İnşallah olursa herkesin haberi olacaktır diye düşünüyorum.
Aşka küstük mü efendim? Hemen onu soralım abi.
Yok, küsmedim de hakikaten bu sene benim için çok koşturmacalı bir yıldı.
Hı hı.
İnanın yani uyumaya sadece zamanım vardı. Kendim için herhangi bir şey yapmaya gerçekten hiç vaktim yoktu.
Hı hı.
Herhalde biraz iş güçe daldığım için öyle oldu. Dediğim gibi kendimden ümidi kesmedim. <laughs>
Serenay Sarıkaya'yı nasıl etkileyebilirler?
Ya bu sorular Allah aşkına girmeyin, hiç yeri değil.
<laughs> O zaman diziye gelelim.
Herkes bekliyor, aynen.
Hemen diziye gelelim.
Dizi 3 Ekim'de ilk bölüm yayınlanacak.
Hı hı.
Onlar dediğim gibi 2 gündür setteler.
Hı hı.
Ben de bu gece koştur koştur onların yanına gideceğim. İkinci sezon için çok çok heyecanlıyım. Çok özledim onları, bütün ekibi. İnşallah bu sezonda güzel başarılara imza atarız hep beraber.
Kıvanç Bey'le güzel bir ikili oldunuz efendim. Çok da konuşuluyor aslında.
Evet. Teşekkür ederim.
Siz nasıl yorumlayacaksınız Kıvanç Bey'le olan performansınızı?
Vallahi nasıl yorumlayayım? Uzun zamandır birlikte çalışmayı istediğim bir oyuncu arkadaşım da, evet uyarılar geliyor. Çok mutluyum. Onunla bu kadar özel ve güzel bir işte buluşabildiğim için.
Hı hı.
Mavi'de de beraber partnerlik yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi hatta beraber ilk defa bir reklam filmi çektik. O yayınlanacak. Her şey çok güzel, çok şükür ya.
Hı hı.
Gerçekten her şey benim adıma harika.
<laughs> Süper. Çok teşekkürler Serenay Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Sağ olun.